Dünya genelinde yaygın olarak tüketilen meyvelerin en başında gelen muz, günümüzde en çok Güneydoğu Asya'nın tropikal bölgelerinde üretilir. Ülkemizin ise Anamur ile Bozyazı bölgeleri arasında yetiştirilmektedir. 4 mevsim tercih edilen ve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp sofralarımıza gelen muzun sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Zengin bileşik havuzuyla vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve gün içerisinde rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse birçok hastalığın oluşumuna engel olmaktadır. Muz tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Gün içerisinde bir adet muz tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve asitleri nötrleştirme konusunda oldukça başarılıdır. Özellikle asit oluşumuna karşı mide koruyucu bir tabaka oluşturur ve bu yetenekleri en başta mide asidi dengesizliklerinden kaynaklanan gastrit gibi rahatsızlıkları azaltarak mide asidini dengeler. Bunun yanında orta boy bir adet muz yaklaşık 12 gram diyet lifi içerir. Bu oran günlük ihtiyacımız olan diyet lifinin %15'ini karşılar. Yeterli lif alımı bağırsak hareketlerinde rahatlama sağlar. İçerisindeki probiyotik bileşenler sindirim sistemindeki vitamin ve minerallerin çok daha kolay bir şekilde emilmesine yardımcı olur. Muzun içerisinde bulunan dirençli nişasta sindirim sağlığı için kısa zincirli yağ asitlerini üreterek faydalı bakterilerin bağırsakta sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine destek olur. Ayrıca sindirim sistemindeki kasların kasılıp gevşemesini sağlar. Bu da bağırsak hareketlerini düzenler. Bulundurduğu çözünmez lifler sindirim dokusuna vücut içerisinden su çekerek bağırsak florasını destekler. Öte yandan içerisinde bulundurduğu B2 vitamini kanda doğal ve sağlıklı bir şekilde hemoglobin oluşmasını sağlar. Bu da kansızlığın oluşturduğu kronik yorgunluk ve halsizlik gibi anemi belirtilerini ortadan kaldırır. Bununla birlikte muzun içerisinde bulunan potasyum kalp sağlığı açısından oldukça önemli bir mineraldir. Özellikle damarlardaki kan basıncını dengeler ve yüksek kan basıncı sorunlarına iyi gelir. Orta boy bir adet muz yaklaşık 100 mg potasyum içerir. Bu da günlük alınması gereken potasyum miktarının %20'sini karşılar. Potasyum açısından zengin bir diyet kan basıncının dengelenmesine yardımcı olarak tüm kalp ve damar sağlığımızı destekler. Bu da uzun dönemde kardiyovasküler hastalıklara karşı savunma duvarını güçlendirir. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir adet muz. Bu meyve Kalsiyum içermez ama yine de kemikleri güçlü tutmaya yardımcı olur. Bulundurduğu bol miktardaki polisakkarit bağırsakta kalsiyum emilimini arttırır. Bu sayede sindirim esnasında daha fazla kalsiyum emilir. Bu bileşikler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak kemik sağlığını iyileştirir. Ayrıca içerisinde bulundurduğu magnezyum ve potasyum sayesinde de kas kasılmaları için olumlu etkiler göstermektedir. Kas ve bağ dokusuna sağladığı faydalar ile kas gücünü arttırır. Güçlü bir kas dokusu gün içerisinde kemik ve eklemlerimize binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı uzun dönemde iyileştirir. Öte yandan beyindeki serotonin üretiminin arttırılmasına yardımcı olan triptofan muzun içerisinde bol miktarlarda bulunur. Bu ruh halini düzenleyici madde beyinde stres anında salgılanan kortizol hormonunun üretimini yavaşlatarak vücudu sakinleştirir ve zihinsel bir rahatlama sağlar. Ayrıca içerisindeki B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin verimliliğini arttıran sinir sistemini düzgün bir şekilde çalışmasına yardımcı olan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Bununla birlikte zengin potasyum içeriği ile beyne giden kan akışının sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine de yardımcı olarak bilişsel sağlığımızı geliştirir. Özellikle bulundurduğu triptofan uyku tetikleyici olarak kullanılır. Bir bardak süte biraz muz eklemek uykusuzluk problemlerinizi hafifletecektir. Hastalıklara karşı bir adet muz. Bu meyve yüksek miktarda bağışıklık sistemimizi destekleyen vitamin ve mineraller ile doludur. Orta boy bir adet muz yaklaşık 13 mg C vitamini içerir. Bu da günlük önerilen C vitamini miktarının %14'ünü karşılar. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir ve hücre yapısını korur. Bulundurduğu demir ve diğer bileşikler virüs ve bakteri temelli oluşan grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi problemlerin oluşum riskini engeller. Bağışıklık sisteminin düşük olduğu dönemlerde savunma duvarını güçlendirir. Aynı zamanda solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Yumuşak dokusu ile öksürüğün geçirilmesinde oldukça etkilidir. Bir kaşık bal ve tarçın ile karıştırılıp tüketildiğinde boğazdaki hırıltı ve tahriş hissini azaltır. Öte yandan bağırsak sağlığımız için olumlu etkiler gösteren bu meyve bu sayede vücudumuzun direncini arttırır. Sindirim sistemimizde ne kadar faydalı bakteri varsa metabolizmamız da o kadar güçlü olur. Ayrıca rafine şeker içeren ürünler yerine muz tüketmek vücudumuzdaki beyaz kan hücresinin çoğalmasına ve sayılarının arttırılmasına destek verir. İçerisinde bulundurduğu yüksek orandaki B6 vitamini de kan şekerinin dengelenmesi konusunda oldukça etkilidir. Muz, vücuttaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden iyi bir vitamin deposudur. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde öğünler tüketildikten sonra karbonhidratlardan ortaya çıkan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz, kalitesiz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Muzun bulundurduğu polisakkarit ve diyet lifi glikasyon oluşum riskini düşürmektedir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için muz, bu meyve dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile deri dokusunu besleyerek cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini dış faktörlerin etkisiyle deri dokusunda oluşan hasarları en aza indirir. C vitamini vücuttaki kolajen üretimini de destekler. Bu da tüm cilt dokusunun kaliteli bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Daha sağlıklı bir göz yapısı için bir adet muz. Diğer meyveler gibi muz da antioksidanlar ve karotenoidler bakımından oldukça zengin bir içeriğe sahiptir. Karotenoidler göz sağlığını koruyan sağlıklı mineral karışımlarıdır. Yapılan araştırmalarda yeterli miktarda karotenoid alımının retina dejenerasyonu gibi göz problemlerini engellediği kanıtlanmıştır ve beslenmenize sağlıklı sebze ve meyveleri eklemek karotenoid alımının en kolay yollarından biridir. Öte yandan muzun içerisindeki A, B ve C vitaminleri saçları güçlendirir ve kırılmalarını önler. Saçın uzama süresini kısaltır. Antioksidanlar bakımından zengin içeriği ile saçın nem dengesini korur. Parlak ve hacimli olmalarına yardımcı olur. Vücuttaki demir emilimini arttırdığı için demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini en aza indirir. Ayrıca muz kabuğu diş beyazlatma konusunda doğal ürünler arasında en etkili besin maddesidir. Kabuğunda bulunan pigmentler diş etrafındaki bakteri oluşumunu engeller. Bu da uzun dönemde ağız iç yapısını korur. Bununla birlikte yapılan araştırmalarda potasyum ve çeşitli antioksidanların böbreğin işleyişine yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Toksinleri vücuttan atarak sadece böbrek değil tüm organ sistemlerimizin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Öte yandan iyi bir C vitamini kaynağı olan muz, kansere neden olan serbest radikallerin hasarlarını engelleyici etkilere sahiptir. Bulundurduğu fenolik bileşikler çeşitli kanser türlerinin tedavisinde ve önlenmesinde etkilidir. Antikanser özelliklere sahip olan bu bileşikler serbest radikal, patojen ve kanserli hücrelerin gelişimini ve yayılımını engellemektedir. Uzun dönemde başta bağırsak sistemimizde oluşan kolon kanseri olmak üzere birçok kanser oluşum riskini düşürür. Peki bu kadar faydalı olan bir meyvenin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprakta bulunan birçok bileşiği içerisinde bulunduran bu meyve ne kadar faydalı olsa da belirli kişiler için yan etkiler oluşturabilir. Öncelikle muz, kan basıncı için ne kadar faydalı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları muz tüketirken aşırıya kaçmamalı, ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan sindirim sistemi için oldukça önemli faydalar sağlayan muz çok fazla tüketildiğinde lif içeriği nedeniyle bağırsak sisteminde çok fazla kalarak mide ve sindirim yolunda olumsuz etkiler yaratabilir. Bu yan etkilerinin en başında şişkinlik gelir. Ayrıca diğer meyvelerle karşılaştırıldığında kalorisi pek de yüksek olmayan muz yine de her besin gibi çok fazla tüketilirse kilo problemlerine sebebiyet verebilir. Miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Bununla birlikte bulundurduğu potasyum, sodyumun neden olduğu yüksek tansiyonu düşürür. Bu durum yüksek tansiyon için pozitif olsa da hali hazırda düşük tansiyon problemleri yaşayan insanlar için negatif durumlar oluşturabilir. Unutulmamalıdır ki sebze ve meyve özleri günümüzde hala alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyelleri vardır. Eğer düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise muzu beslenme programınıza düzenli olarak eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki muz ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 2-3 günü günde bir veya yarım adet muz tüketilmesini ideal olarak belirlemiştir. Özellikle rafine şeker içeren ürünler yerine ani acıkma ve kan şekerinin düştüğü dönemlerde sağlıklı sebze meyveler kullanılırsa uzun dönemde sağlık seviyeniz yükselecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza muzu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.